Hoş geldiniz diyorum. Şimdi başkanım bizlere şeref verdiniz.
Biz tabii sizin adınıza, sizlerin teveccühüyle, seçilmemiz hasabıyla sizin adınıza toplanan vergileri adil, adaletli bir şekilde şehrin 13 ilçesine, 718 mahallesine hizmet olarak yansıtmakla görevli kişileriz. Sizler nasılsınız? Amin cümlemize. Nasılsınız, iyisiniz?
Sayın Başkanım, mahallem de yapılan hizmetler için teşekkür ederim bu zamana kadar.
Bu sıcak karşılamanız için, kadir şinaslığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Geldiğimizde dedik ki, akarsulara atık sular karışmayacak dedim. Asfaltsız hiçbir yerleşim birimi olmayacak dedim, Büyükşehir'e ait. Arıtmasız hiçbir ilçemiz kalmayacak dedim. Ayrıca Malatya'nın işte trafik ulaşım sorunlarıyla ilgili yeni arterlerin yapılması, işte vagon fabrikasıdır, yimbaşı, bunların hepsine faaliyete geçmesi dedik. Allah'a şükür şu anda Malatya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye'de 81 ilden en fazla yatırım yapan belediye hüviyetindedir. Asfalt noktasına gelince 8 büyük şehrin toplamında çok daha fazla asfalt yaptık. Eksiklerimiz var mıdır? Eksiklerimiz tamamlanacaktır. Gecikmiş midir? Gecikmiştir. Gecikme kaynak probleminden değildir. Mevsimsel şartlardır. Buradan nohutla gidiyoruz değil mi?
Evet başkanım.
Baş tacısınız. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet. Hadi.